Sağa çek.
Ne güzel eğleniyorduk. Oyun bozansınız.
Kardeşlerim senin oyuncağın değil. Elini üstlerinden çek.
Neden bahsediyorsun?
Tarık'tan elini çek. Zeynep'ten elini çek. Parayla gözlerini boyama.
Ne diyorsun anlamıyorum. Tarık berberim. O tamam. Ama Zeynep'le ne işim olur?
Oyun oynamayı bırak. Karın ajansa yazdırmış, sen de iş teklif etmişsin.
Bak sen. Ne işi?
Savaşmak istiyorsan savaşalım. Ama ailemden uzak dur. Kardeşlerime dokunma.
Çok korktum, titriyorum. Bana ne senin ailenden? Çalışanlarımı ben seçmem. Onlar ayağıma gelir. Tıpkı senin gibi.
Bana bak. Beni zorlama. Benim damarıma basma. Yoksa elimde kalırsın.
Dövecek misin?
Senin aklınla aynı yola girmeyeceğim. Çünkü girersem, beni daha fazla zorlarsan ikimiz de o yoldan dönemeyiz.
Haddini bil Kemal Soydere. Karşımda izin verdiğim için duruyorsun. İstemesem değil benimle aynı semtte, aynı şehirde yaşayamazsın.
Arkamdan istediğin kadar iş çevir. Kazanamayacaksın. Bana yenile yenile kaybetmeyi öğreneceksin. Ailemden uzak dur. İkinci kez uyarmam.